Alıyorum ben.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Hemen başlayalım. Buranın tatlı kılıcı <laughs> çok tipsiz duruyor. Kılıcımı güzelleştireceğim. Gibi acıyım. Ay.
Dolar nerede?
Ne? Dile yok.
Burada burada.
Yok. Bu arada e, aramızda konuşuyoruz.
Ya bak buradaymış.
Oo, ben altın kılıç yapabiliyormuşum. Yapayım. Şu ok da yapayım. Ya biraz zor yapılıyor ama. Ok yapamadım ya. Yapmadım. Çıkıyor. Bir de yapmadım. Abi kılıç elimde çok tipsiz duruyor ya. Elim daha iyi. Aa, daha yolu tamamlamamışlar. Tamam. Tamamladılar mı? Tamamlamamışlar. Ben böyle bir yol gidiyor zannettim. Gidelim hemen. Ne oldu?
Şey.
Allah. Allah dur, ne yaptım lan? Ya Resulallah. Bismillah. Cerenimo. Ah, ah. Canım azal, canım azal. Dur dur canım azal, canım azal. Ah! Aşağı düşecek. Biraz bağırmış olabilirim ama kusura bakmayın arkadaşlar. Mavi, mavi, mavi öl. Ölün, ölünüz lütfen. Öldü, öldü. İlk defa birisini öldürebildim. İlk defa. Acı içine ateş topu çıktı. Atarım, atarım. Hayır vurmayın lütfen, lütfen, lütfen. Altın kılıç yap, altın kılıç yaptım. Lütfen vurursa öldürseniz çok kötü olur. Lütfen. Altın kılıç çok vuruyor. Ya. Öldürmeyin ki canım. Bu, bu kadar blok çok az. Topla biraz daha. Lan sen de aldın, doldu zannettim ya. Almışsın hepsini. Şimdi iki saat bekleyeceğim burada.
Ne kadar uzun.
Ne?
Bu.
Bırak artık şu telefonu ya. Şöyle. Aa! En çok blok yapabildiğim kadar yaptım. Ve altın kılıç yapacağım. Kendime şuradan bir altın oluşmuş. Demir de oluştu.
Savaşacağım, gidip orada <laughs> savaşacağım. Savaşmak benim işim. Aynen. İşim. Şu ağaca atlayamıyorum hep ya. <laughs> Atladım. Canım gitmedi. Gidiyor canım ama. Ha, canım gitmesin ya. Ay, canım gitmedi ama. Şey, ben onlara daldığımda onları yenebiliyorum. Onlar bana daldığında ben yenemiyorum. Çünkü ne bileyim ben. Kaç kaç kaç, burada birisi var. Burada birisi var. Yukarıdan bana atlarsa canım çok azalır. Arka, kamera arkası. Bu ne lan? Oluştu mu? Oluşmuş. Aa, zümrütüm oldu. <laughs> Şöyle ölürsen çıldırırım. Zümrütlerle elmas kılıç. <gasps> Ateş topu attı ona. Abi ateş topu çok kötü gidiyor. Şu an içim kamurda böyle, içim kömür oldu. Tövbe bismillah, çok şey oldu böyle işte, anladınız siz. Acıdı içim. Biz hangi takımımızda? Yellow. Sen benim takımda mısın lan? Sen benim takımda mısın? Lan dur, sana vurmayı deneyeceğim, dur lan. Ha, sen benim takımda mısın, tamam. Saldırmıyorsun da belli oldu. E bizim yerimiz nerede? Orada. Biz nereden geldik? Şuradan. Şöyle. Oraya gidebilir miyim lan ben? Blok koyabilir miyim oraya kadar? Koyabilirim tabii, niye koyamayayım? Mi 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 mi. Bir yol düzenliyorum, sen buradan gel. Daha hızlı gelirsin. Bu ne lan? Bir şey olmamış. <laughs> Hazırız. Hadi gidelim yerimize. Biz hiç sataşmadan geliyoruz. Hiç yer düşmüyoruz değil mi? Aynen. Biz bir dik. Lan yeşil aşağı düştü. <gasps> Kırmış mı? Yatağımızı kırmış. Aa, kazandık ama. Ee, gelecek tur. Olsana. Ama sinirim bozdu ya. Ah. Ay çıksana. Ha tamam. Bu ne? Ne lan? O herkese savaşıyoruz. Bunu değil, şaka yaptım. Biliyordum ki. O seni öldürürüm. Sen benim takımda mısın? Değil misin?
<laughs>
<laughs> Sen aşağı atamıyor muyum ya? Vuramıyorum. <laughs> İntihar. Ay dur. <laughs> Allah, oyun başladı lan, keşke intihar etmeden. Lan ne, ne oluyor? Abi size demirlen bir şey yapacağım.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Neyse ben blokla kapatayım. Ha bu ne? Topu git. Köylü çok kötü şeyler veriyor. Bir altın top altın toplayayım. Burada beklemeyin ya. Burada birikmesini istiyorum ben. Geliyorum çok bir şekilde alıyorum. İstiyorsunuz, sıçıyorsunuz üstüne ya. Lan? İçine girdim. Ah. Düştüm ya. <gasps> O ne? What? Lan bana ver onu. Ver onu senin kafanı kırarım. Ver onu. Ver. Ver bunu. İyi. yirmi altı canımı. Eee büyülü altın elma yap altın elma yapmıştır. Büyülü altın elma yok ki oyunda ya. Sonuçta şey bu. Bu oğlum. Ender gözü gelmiş lan. Lan. Ne bu? Ne açtım ben? Bu köy ay bu, bu değil, ben bunu mu açtım? Ne açtım? Bunu mu açtım? Allah dur ben bunu açtım herhalde. Yo. Şuradan açmış olabilir miyim? Kim merdiven yaptı lan? Oo, biraz blok yapalım. Biraz daha kılıç yapalım. Ulan ne yaptınız lan? Yoldan geçemiyorum oğlum. Şu demir kılıcı atmayacağım. Şu yedek kalsın. Kırıl kırılmıyor daha doğrusu Bedwars'ta hiçbir şey ha. Ondan bir çekil. Blok önüme koymuşlar. Şöyle bak. Uy, uy koş. Ulan düşecektim. Ya yine düşüyordum. Bak şöyle.
Şöyle. Savaş yok mu lan? Birisi gelmiyor mu? Ana gelmeyin, şaka yaptım. Canım azaldı. Şu an. Lan? Birisi mi geliyordu oradan? Gelmiyormuş, ödüm koptu. Gelseydi çıkardım ağzının orada. Aa, biz, bizim takımdan değil. Hello. Gel lan buraya. Gel. Ne oldu? Beklersin işte anca orada. Anca orada beklersin. Anca orada beklersin. Anca orada beklersin. <gasps> Öldü lan.
Aşağılara düştü ama.
Ya keşke düşmeseydi. Hayır. Abi bizim takımdan ödüm koptu. Koşuyordu böyle önümüze böyle. Tam kıralım hadi gel. Kafa sallayacağım. Ama sizin yatağınızı kırarız. Gerizekalılar. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. O, öldürdük. Aa, sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Dört canı kaldı, öldü. Aa, Golden Apple. Golden ne lan? Şey, şey aynen Golden Apple. Kaç kaç. Aa, bir de hızlı iksiri geldi. Görünmez, e, görünmezlik iksiri. Ya vuruyor. Vurmayın. Vurmayın. Ay yanlışlıkla iki tane aldım. Yeterli para yok. Ne parası lan bu? Para değil ki bu, demir. Gerizekalılar ya. Konuşmayı bilmiyorlar da.
<laughs> Ben söyledim pardon.
<laughs> Demir. <laughs> Korkun altın işi. Korktum mu cidden?
Olmuyor.
Ama neden titredim böyle? Diye. Diye. One, two, three. Sen benim takımdan mısın? Aynen. Benim buluğum. Gerek. Lan dur. Aşağı düştüm. Yedi canım var. Abi çok güzel savaşmıyor muyum? Hepsini şeyden öğrendim. Mert diye birisinden savaşmayı. Kanalını buldum. Çok güzel birisi. Size e, kanalın adı Mert Üstünen. Onun sayesinde şey Bedwars oynamayı öğrendim. Da ilk defa oynuyorum.
Ne?
Ve o kadar güzel oynuyorum ki. Çünkü ha ikinci defa herhalde.
İlk defa değil. Üç.
Üç aynen. Şurada da var. Yedi tane oldu. Şimdi ben bunlarla bir elmas kılıç elde edeyim. Sen benim takımdan değil. Başka takımdansın. Gel lan buraya. Ananı sıçtı. <laughs> Ne?
Kaybettim ben.
Yok kazandım. <laughs>
Bana ne yapıyorsun?
Bir sinirim bozuk geliyorsun, benimle konuşuyorsun. Neyse bizim sinirimiz bozulmasın. <laughs> Nasıl çıkardım ben?
Neyse biz arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım.
Hayır sonlandırmayalım. Biraz daha oynayalım lan. Dü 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 dü. Açsana lan. Dü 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 dü. Başa elimi siyah gözüküyor. Neredeyim ben? E, tamam. Kırmızı kırmızı. Güzel. Severim bu rengi. Senin içine bakacağım. Evet var. Muhteşem bir oyun. <gasps> Elmas balta yapmış. Neyse. Elmas kazma çok kolay yapılıyor ya. Hadi bakalım yatağımızı koyalım. O ne, o ne biçim söz lan? Bu sefer şey yapmayacağım. Kule yapmayacağım çünkü kule kötü oluyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Sonra şöyle. Ev gibi yaptım lan. Oğlum kim vuruyor? Düştün mü? Tövbe bismillah. Adam kule yaptı.
Oğlum.
Tövbe bismillah. <laughs> Çıkardım lan bunu. Tövbe bismillah. Dur bekle. Atlayış yapacağım denize. Tövbe bismillah. Aşağı düştüm.
Ha, yine aynısını yaptın.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Şeye benzer. Hani köylü vardı ya bir tane adı. Tini. Tini kim lan? Hayır Tanya gibi. Tini ne ya? <gasps> Birisi geldi.
Kim?
Birisi geldi.
Kimden bahsediyorsun?
Dur bekle. Gel lan buraya. Gel lan. Çakayım ağzının ortasına aşağı düşeceksin. Hayır dur vurma vurma sakın. Dur ben arkadaş olurum. Saldır. Saldırın. Ana geliyor. Şaka yaptım. Saldırmayın.
Kaçıyor lan bu korkak. Bu ilk defa mı oynuyor? Gel buraya. O vuruyor.
Sen de ilk defa oynadığında kaçıyordun.
Ben de <laughs> Yok öyle bir şey yapmam ben.
Hı.
Kesinlikle. Gel lan buraya. Gelme, şaka yaptım. Ata aşağı attırım seni. Vuramıyorum ya. O üstten geliyor. Taktiğe bak. Öldürürüm lan seni. Üstten yatağımıza ulaşacak. Yatağımızı koyayım. Koruyayım. Ben buradayım. Koruyoruz. Çakıyorum altının ortasına gelen. Gelene çakıyorum abi. Gelene çakıyorum. Öldürürüz mü onu? Abi birisinin yedi canı var. Onu kalp lan. Öldürdünüz bu sarılıyı. Kaçtı herhalde. Ben e, kılıcımı güçlendireyim. Bir altın kılıç yapalım. Şey, altınlarımızın yüklenmesi gerekiyor şimdi. Daha fazla olması gerekiyor. yedi tane olması gerekiyor kılıç yapmamız için. Bu ölsün. Onu öldür şunu. Öldür, öldür, öldür. Öldür, öldür. Ben alacağım onları. Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Ben aldım. <laughs> Bakın neler çıkmış. Çok o kadar da güzel şeyler çıkmamış. Ben niye o kadar anladım ki? Ama diamond çıktı. Diamond hiç önemli değil diyecektim. Diyecektim hem de benim dört canım var. Saldır sen ona. Öldürdüm onu. Niye çıktı içinden? <gasps> Ne oldu? <laughs> Komik şeyler gösteriyorsun bana, yeter. Yeter. Tamam, savaşı izleyeceğim. Hiç şey yapmadım. Oyundan çıkmadım. Savaşı izleyeceğim. Bakalım bunlar ne yapıyormuş.
Kendisi atacaktır seni.
Baz atmaz. Ne yapıyor oğlum bu? Ver lan altınları. Almıyorsun. Beni görüyor musunuz mu lan? Beni görmüyorlar herhalde. Görmüyorlar. Aa, benim sıfır canım var. Havada uçuyorum. Game moddayım. Kırmızılar gitti. Bize hangi gitti? <gasps> Kırmızı takılmışız biz. Ölmüşüz. Kaybetmişiz. Sıfır yatağımız yok. Var. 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 Bu yok. Bunu <gasps> İntihar edeceğim. Hayır. Maviler biz miydik? Aynen, maviler biz değildik. Hayır, biz greendik herhalde. Hayır, biz redmişiz. Şöyle bakıyorum ne yapıyorlar bunlar. Ne yapıyoruz? Abi alabiliyor mu? Oldum. Ama onlar da hala var herhalde. <laughs> Burada delireceğim. Şimdi oyundan çık, nasıl çıkıyorum? Ya da çıkmak istiyorum. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Sonra onaylı. Ay, birisiyle savaşıyorlar. Keşke izleseydik.
Hadi bakalım açalım. Şimdi herkes fethedeceğiz. Feth. Dur lan, aşağı atlasam ne olur? Ölür müyüm? Başladı bile ya. Ne ara başlıyorsun ya? Hızlanalım mı? Ay dur. Hızlanmayı şey etmiyoruz. Tamam, hızlandık. Şimdi şuradan biraz demiri toplayalım. Bu sefer kule yapacağız. Şimdi kafanı kıralım. Çek lan önünden. Bu kadar yeter herhalde. Uy şuna bak ya. Ne güzel ama. Yatağa bak ya. Yeşil, şey yeşil diyorum. Sarı sarı. Uy müthiş ya. Uy ya uy ya uy ya uy ya. Lan benim sesim o doldu. Tövbe bismillah. Sesim çarpıldı.
<laughs> Çarpıldı.
<laughs> Çarpılmıyor mu? Çarpılmıyor daha doğrusu. Onu blokla kapatmayın. Onu şeyle kapatın. Neyse siz.
Kuars bloğu.
Ne kuras bu oğlum? Delirdin mi sen? Burada bir şey alamıyoruz. Kılıç, kendimize bir kılıç yapalım. Mesela şey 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 e, altınlar var mı? Altın üç tane. Aynen. Artık bir şey yapabiliriz. Şundan. <laughs> Bismillah. Kendime zırh yapıyorum. Daha korumalı olmam için. Şimdi blok alacağım. kırk sekiz tane bize, blok bize hiç değeri bile olmaz. Aa, sen geri, yeni aa, ölmüş mal. Geri doğdu. Aa, kuars bloğu. Çekil önden, kıracağım onu. Geri geldi lan. <laughs> Biraz daha blok yapalım. Tamam. Yeter, para yok ne lan? Demir bu. Aklınız yok sizin, malsınız. Ha bak şuradan elmas alıp şöyle şöyle şöyle. Geliyorum. Geronimo. Aha. Dibinde. Ay, ölüyordum. Ölseydim çıldırırdım. Ay, aha, yatağını kır. Yatağını kır. Koş koş koş. Yatağı yok lan. Lan. Kaybettiler mi? Ay kaybetmişler. O onların yerini fethediyorlar bizim takım. Sarılar. Mavilerin yerini yok etmişiz. Yazık.
Boş sandıklar. Belki bir şey bırakmışlardır. Yani sandığım da bu konuda hiçbir şey yok ya. Senin kafana çakarım. Gel lan buraya. Gel. Sakın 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 aşağı düşme. Heh, tamam. Şile. Şile şile şile. Koş koş koş. Kırmızı takım bizim yerimize geliyor. Au, yellow olmuş. Ödüm koptu. Yatağımızı koruyun. <laughs> Taş daha iyi. Biz bir kazma yapalım elmastan. Şile. Elmas yapmak ne oldu? Tövbe bismillah, o ne lan?
Gel.
Nasıl yaptın?
Bilmiyorum.
Tamam, şimdi ne yapacaktık? Bizim setimiz var mı?
Ve gerçeği böyle bir şey çizdim.
Bu ne? <laughs> Ender Pearl gibi duruyor. Ya bizim setimiz varmış aynen. Doğru. Sesimiz tamam.
Sesimiz.
Eşya mağazası. Şimdi biz ne yapacaktık? Ne yapacaktım ben? Hi! Elmas kazma yapacaktım. Şöyle bir tane tahta kazma. Sonra bir tane demir kazma. Sonra bir tane altın kazma. Sonra bir tane elmas kazma. Dündürü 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 dün. Hiç komik değil. Kendi ismime komik demedim. Çok komik değil. Allah dur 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 işte. Abi böyle ince yollar yapmayın ya. Korkuyorum ben. Elmas kazma. O sarıların yanına gitmişler. Abi bizi görmediler kesin. Oy kesin görmemişlerdir. Kırdın mı lan? Kırdım mı yataklarını? Kırmamış. Çünkü yatakları yok. Yatakları nerede? Sen sen çıldırırım. Hayır. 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 Bu olamaz. Hayır. Benim neyim vardı? Benim her şeyim vardı. Öldüm gider üstüne. Bir de geldim üstüne öldüm ya. Demir setim vardı. Nasıl öldüm ben? Ya demir set.
Ne seti?
Altın
Değil zaten.
altı şundan alsam şöyle şöyle. Evet çok güzel, iki tane demirim kaldı. <laughs> Çok az. Çok pardon. Lan bu ne? Çok pis. Ne biçim duruyor? yirmi canım var. Öldüreyim al seni.
Duramazsın ki.
<laughs> Baksana şuna.
Ne yaptın ona?
Nasıl tamamen temizliyoruz?
Ne?
Bir bakar mısın?
Ne oldu?
Görmedin mi?
Çok güzel. Ya, tamam. Ee, kılıcımızı geliştirmedik. Ben neden savaşa gidiyorum? <laughs> Şöyle.
Saat sekiz. on bir diyor, unutma, tamam mı?
Sekiz mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan bir tane ilk gibi yapıyoruz. İlk gibi. Tamam, giydik. Kendimize de bir tane hiçbir şey yapamıyorum. Ben altın kılıç yapacağım. Sen orada durma. Git savaştan. Git. Mal. Birisi daha ölmüş ya Yellow takımında. Yellow ne ya? Hadi bir tane daha altın, bir tane daha altın. Güzel. Şimdi bir şey koyulamayız. Çünkü şuradan altınımız yok. Sen orada dikil, tamam mı? Dikil dikil, hiç savaşma. Dikil. Tamam mı? Olmaz ya. Geliyor dikiliyor etrafta, hiçbir şey yapmıyor. Mal mal dikiliyor ortada ya. Lan savaş! Zekalı. Sadece biz, biz burada şey yapıyoruz. Uğraşıyoruz, geliyor. Dolaşıyor etrafta. Şimdi bak, siz buraya niye yol yapmıyorsunuz? Bak ben o kadar emekle yapıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Nasıl siz? Allah'ım ya, sinirim bozuyorlar ya. Ben her şeyi yapıyorum ama hiçbir şey yapmıyor. Allah'ım. Geldim lan. Gel. Ok mu attılar? O kadar mal değildin. Arkada atarlarsa çok kötü olur ama önden atarlarsa yardımcı yardımcı yardım yardımcı olmuş olurlar. Şimdi ben buradan buraya atlayabilirim. Şöyle yapsam bence atlayabilirim. Atladım.
Ha, burada üç tane şey vermiş. Topladım bunları. Şöyle aşağı düşersem ölürüm. Şöyle aşağı düşmemem gerekiyor. Burası boşlukmuş. Şimdi biz buradan atlasak ölmeyiz. Burada boşluktu. Burası boşluktu. Burada kaç tane oluştu burada? Altı tane oluştu. Şimdi arkadaşlar en güzel ana geliyoruz. Ananı sakın. En güzel anımız düşmekti. Şey, en güzel anımıza geçiyoruz şimdi. Allah'ım ya. Tam da en güzel anına geçecektim. Geldiler. Bir şey yapmadılar işte. Bir şey yaptılar. Arkadaşlar hiç çok uzun oldu. yirmi sekiz dakika oldu. Gerçekten çok uzun oldu. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma like atmayı unutmayın. Bir daha videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.